Eyo, selamun aleyküm öncelikle dostlar. Bugünkü konumuz, örnek veriyorum bir tyt matematik denemesindesiniz. 30. soruda geometriye geçiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Geometri ile nasıl savaşabilirsiniz? Bunu çözmeye çalışacağız daha doğrusu. Bilgi Sarmal tyt matematik denemesi elimde. Misal böyle çözüyorsun çözüyorsun, tamam, vakit gidiyor işte. Bir yandan imkansız aşkları falan düşünüyorsun. Kaçıncı soru? Misal yaklaşıyorsun 29 bak. Permütasyon, kombinasyonlar. Berbat bir olasılık sorusu ve burada geometri. İşte şimdi böyle geldik misal geometriye geçtik. Bunu nasıl halledebiliriz? Nasıl çözüm tekniği uygulamamız lazım? Nasıl hızlı bir şekilde, çünkü zamanla yarışıyoruz. Göstermeye çalışacağız bildiğimiz kadarıyla, bilgimiz kadarıyla. Hadi fazla uzatmadan başlayalım. Bir fizik deneyindeki öğretmen tamam. Sabitlemiş ve aralarında bağlamış. Tamam, X ve Y demiş. Şimdi bunu sabitlemiş öncelikle arkadaşlar. 70, burası 110, 120, burası 30, 360 olması lazım burası 230, 260. X eşittir 100 derece, 260 artı X. Sonra buraya bakıyoruz. Burası 30, 35, 65, Y'miz de 65 derece. X eksi Y'yi istemiş. 35 smash. Geçtik buraya. Ne demiş? Aşağıda bir kitabın 3 farklı raftaki farklı konumları. Tamam. Rafların dik olduğunu söylememiş. Ben öyle alacağım. Çünkü klasik bir soru tarzı. X 24, 7 24, 25 üçgeninden. Bu da 25, 15 olacak. X artı Y'yi sormuş. 39 smash. Şu anda iyi gidiyoruz. Yukarı numaralı şekillerde ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz. Benzerlik sorusu. 1 numaralı şekil 1 ve 7. Benzer demiş. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam, 4'e 4 vermiş. 7 miydi? 7 idi. 1, 2, 3. Ya burada birebir oran var. Burada da öyle bir oran ama yakalayamıyoruz farkındaysanız. Bu 2 ile 3 arasında. Buna da gerek kalmadı zaten. Attı bunu. O da aynı şekilde çıkmadığı için 4 ile 9 demiş. 4'e bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Taban 5. Buradan yükseklik de çıkabiliyoruz aslında. Yükseklik 2 dedik. 9'a bakıyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Burada yükseklik farkındaysak 2'den yüksek çıkması lazım. Bu da olmuyor. 1, 2 yok. 1, 1 olanları attık zaten. 2 de yok. Cevap C'yi hiç incelemeyeceğim. Kusura bakmayın yani. Onu da topu alıp istediğin kadar oynayabilirsin. Maç 1-0 biter burada. Mum koyduğunda mum ters bir görüntü elde ediyormuşuz. Tamam. Delik ışığın fotoğraf makinelerinin çalışma planı. Bu arada doğrusal falan geçen attığım fen denemesinde de bu doğrusalla ilgili bir şey vardı. Şimdi ne diyor? Ters yansımış. Öyle diyor soruda. Şu delikten geçmiş şöyle. Doğru mu lan? Dur.
İğne ile delik açmışlar. Bu deliğin önüne mum koymuşlar ve mum ters görüntü elde etmişler. Tamam. Bakın sarı nokta buraya gelmiş. En üstteki en alta geçmiş. Sonra bu da böyle abi çok kötü çizdim, kusura bakmayın. Anneme küfretmeyin bu konuda, yapacak bir şey yok. Şimdi bunların bakın ben çok kötü çizdim de bunların kesişim noktası burası olması lazım. Burada da baktığımızda yani şöyle düşünelim şöyle. Hani var ya böyle bir tarz misal. Burada da 20'ye 4 yani 1'e 2 oran var aslında. Burası 1 bölü 2 şeklinde oranlanacak. Burası 10 ise bakın 40'a 20. 2 oran. 10 ise burası da 5 olmak zorunda. Çok kötü çizdim bu arada, kusura bakmayın, yapacak hiçbir şey yok. Bu ne lan? Şekil 1'den ABC eşkenar üçgen demiş. Tamam, yazalım hemen eşkenar. Buralar eşit, 60 60 koyalım aslında, hiç fark etmez. Şöyle tamam. Eşkenar üçgenin ABC köşeleri sırasıyla KL, KM, tamam. ML üzerine katlandı ABC köşeleri sırasıyla MLK, tamam. Şekil 2'yi tamam. Sonrasında şekil 2'de kesmişler. Şuraları kesmişler. Ve bu altıgeni elde etmişler diyor. Tamam. Paralellikleri falan vermiş. Çevre ABC 18 demiş. Bu 3'teki katlama yerlerinden açıldığında elde edilen geometrik şeklin çevre uzunluğu kaç olur? Bunu da açacakmışız bir daha. İşte zaman öldüren bir Berkay'dan zaman fedası. Şimdi <laughs> gelecek o büyük ihtimal. Şimdi ne demişti? 18 demişti ABC'yi hemen. Şimdi buna bakıyoruz. ABC 18 ise 6 6 6 olmak zorunda. Buralar 60 demiştik. Doğru mu? Şimdi misal katlama sorunlarında 60'ı buraya doğru katladık ya, burası da 60. Bunu buraya katladık, o da 60. Bunu bu tarafa katladık. Katlamada aynı zamanda buralar da 60 olmayacak mı mecburen? Katlıyoruz ya, buralar 60 60 açıortay. Burada 60, burada 60. Tamam. Bunlar da 60, bunlar da 60. Bu, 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 bu. Hepsi eşit farkındaysak. 6 demiştik. Böyle mesela burası. Bura böyle 6. 3 3 olmak zorunda. Yani burası 3. Geldik buraya. Yani burası aslında 3. Şimdi burada da aynı şekilde bakıyoruz. Buna ne demiştik? Bu da bakın 60. Bura 60. 60 burada 60 olacak. Bu sonuçta bu da eşkenar üçgen oluyor. Ondan sonra burası ne demişti? Altıgen oluyor değil mi? Düzgün bir altıgen. Şimdi 120 ya altıgenin bir açısı. Burada 60. Burada 60. Yine aynı şekilde bakın burası eşit. Buralar eşitse bu da düzgün altıgen. Bakın böyle geldik. Altıgenleri eşitledik. Bunların hepsi şey olduğu için bunların hepsi yine aynı şekilde eşit olacak. Ne demiştik bir kenarına? 3. 1, 1, 1. Yani bunun bir kenarı 1. Altıgenin bir kenarı 1. Sonra diyor ki bunu açacakmışız ama.
Nasıl olacak? Şimdi misal biz buradan kestik, doğru mu? Bakın artık burası yok. Yeni şekilde bura olmayacak. Yeni şekilde burası olmayacak. Buralardan kestik. Çünkü altıgen bu kaldı. Bunu kestik. Şimdi geldik burada mesela gösterelim yine aynı şekilde. Buradan kestik ya. Buradan kestik. Buradan kestik. Zaten bu şekil bakın bu. Buradan kestik. Çok kötü çizdik de yapacak hiçbir şey yok. Buradan kestik. Şimdi katlama ya aynı zamanda. Mesela bunu böyle açtığımızda burası da kesik çıkacak haliyle. Bunu aynı şekilde. Burası da kesik çıkacak. Bakın yeni şekil şekilleniyor. Bunu şey yaptık. Bu da kesik. Ne demiştik? Açıortay olacaklar. Burası da kesik şöyle. Sonra burası da kesik. Bu nasıl bir şekil oldu abi? Çok kötü çizdik ama yapacak hiçbir şey yok yani. <laughs> Böyle çözülür yani. Burayı da kestik. Şöyle. Tamam. Bunu nasıl anlayacağım o sıkıntı işte. Şimdi ne oldu? Bir birlik kestik değil mi? Burası 1. Burası 1, 1, 2. Bakın 1, 2, 3. Burada da 1, 4. O zaman burası da 1. Burası da 1. Şimdi yeni şekli bulacağız. Geldik misal. Şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Buradan başlamıştık. 18 var mı? Allah'ım inşallah. Oh. <laughs> Ulan var ya bu sorudur. Bunu işaretleyeceğim. Harbiden bence güzel bir soruydu yani. Hakkı verilmiş bu sorunun. 12 cm uzunluğunda eşkenar dörtgen, tamam 12'ymiş. O zaman bu buralar 4 4 4 olacak. 3 eş parça şekil 2 dik gibi birleştiriliyor. Beyaz bölümün tamamlanması için tamam. Şimdi kısa kenarlara 4 dedik. 4 4 4. Misal uzun kenar 12 idi. Burası 8 olmak zorunda. Burası burada 4, burada 8. Keza burada 4, burada 8. Buranın alanını bulmamız lazım. Çünkü buraya kağıt koyacakmışız. Eşkenar üçgenin alanı da neydi lan? Neyse onu hiç şey yapmaya gerek yok. Burası 60, burası 30 oldu. Diki çektik. Burası 4 ya. Burası 4 kök 3 oldu. Taban 8, yüksekliğimiz 4 kök 3 bölü 2. 2, 16 kök 3. Var mı? Varmış. Devam. Verilen dikdörtgen biçimindeki bir dolap kapağı kenarlarından 5 cm içeride olacak şekilde bir cam ile doldurulmuş. Dolap kapağının görünen yüzün alanı dolap kapağı 2800, camın 1800'müş. O zaman mesela şuralar var ya, şuralar şöyle. Burası 1000 olacak. Bakın toplam 2800, burası 1800. Şöyle yapalım o zaman hemen. Burası 5. Burası 5.
Buralar böyle 5 5. 25 ya. 4 tane olacak haliyle şurada. Şurada 4 tanemiz var. 100 gitti buradan. Bizim aramızdaki fark ne kadardı? 1000'di değil mi? Şu taraf. 100 gitti, kaldı 900. Şimdi şu tarafları bulacağız. Mesela buraya x diyelim. Burası kenarı da y diyelim. Dikdörtgen olduğu için x, y. Burası misal 5 demiştik. Buranın alanı 5x. Keza buranın da alanı 5x. Burası 5y. Bura 5y. Tamam. Şimdi buranın alanları 10x. 10x artı 10y eşittir 900. X artı y buradan kaç gelir? 90. Neyi soruyordu? Camın çevresi. Biz buraya x, y demiştik. Camın çevresi ne olacak? 2x artı 2y olacak. X artı y'yi 90 bulmuştuk. 2x artı 2y 180 olacak. Şimdi buna geldik. Tamam. Şekilde için dur. İp bağlıyor. Eşkenar üçgen oluşturmuş. Tamam. Bu eşkenar 20 santim 10 10 olacak. Tamam. Sonrasında bunu ikizkenar yamuk yapmış. Şöyle şöyle belirtek hatta. Ne diyor? Şekil 3'teki D noktası şekil 2'deki C noktasından 2 kök 3 santim aşağıda kalmış. Tamam. Şöyle misal. Şöyle yapalım. Bu ikizkenar ya bu arada. Bunun da 10-10 olması lazım. <clears throat> Dur. Ne demişti? Burası eşkenar oluyordu lan değil mi? ABC eşkenar üçgen diyor. Aynen burası eşkenar. O zaman burası 5 5 oluyor. Ne yaptım abi ben? Heh, şöyle oldu. Tamam. Burası kaç gelecek o zaman? 25. 5 kök 3 gelecek burası. C 5 kök 3 uzaklıktaymış. Burası 2 kök 3 aşağıdaymış. O zaman burası 3 kök 3 olacak. Yani baktığımızda burada 2 kök 3 daha eklediğimizde mesela burası C noktası gibi düşünelim. Ondan sonra DE kaç demiş? Burada 3 kök 3. Tamam mı? Buraya A diyelim. Ondan sonra buraya B diyelim. Şimdi ne yapacağız misal? Burası bu arada 2 artı B eşittir. 2A artı B eşittir. 20 olacak. Çünkü ipin uzunluğu 20 idi. Ondan sonra DE'yi soruyor. DE mi? Evet. DE'yi sormuş. Burası 3 kök 3. Burası B. Ya da şey mi yapsak ya? Abi dur dur şöyle yapalım. 2B diyelim buna. Şimdi bu kalan taraf 10 eksi 2B ya. İki taraf var. 2'ye böldük. 5 eksi B oldu. 5 eksi B. 5 eksi B. Tamam. Burası B idi. Ne demiştik? 10 demiştik. Burası keza 10 eksi B. 10 eksi B bölü 2. 10 eksi B bölü 2 olacak. Tamam. Buradan mecburen şeye gireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
10 eksi b bölü 2'nin karekökü kökü şeyi karesi artı 3 kök 3 27 eşittir. 5 eksi b 25 eksi 10b artı b kare oldu. Burası 100 eksi 20b artı b kare eşit artı 54 diyelim, hatta bunu da geçirelim. 2 dedik. Eşittir 25 eksi 10b artı b kare. 100 eksi 20b artı b kare artı 54 eşittir 50 eksi 20b artı 2b kare eşittir b kare. Bunlar gitti. Bunu buraya attık. 4 b kare eşittir lan, ne yaptım ben? B kare 4 104 oldu. B kare eşittir 104 geldi. Sıçtık burada misal. Burada sıçtık da bunu atladım valla. Abi orada ne yaptım ben ya? Onu atladık, yapacak bir şey yok ona. Çünkü 15 dakika üzerinde 15 dakikada çözeceğim dedim. H burada. H H H burada. H buraya geldi. Buraya geldi. Dur. Buraya geldi. Tamam. H, şu an burada H var. C'ye bakıyorum. C burada. C burada. C. C burada, tamam. Şimdi şeye bakalım. E'ye bakalım. E. Valla yapacak hiçbir şeyim yok. Şu anda bu tarzı benimsedik. E burada. Dur bakayım. H, C. H, C olacak. Şunlar gitti misal. H, C. E. C. E'yi çünkü orada gördüm. Tamam. Şöyle açık bir küp, tamam. %27'lik kısmı yukarıdaki gibi %8'e dökülmüş. Şimdi dostum burada buna A1 demiş. Şekil 2'deki küpün A2'nin 27 bölü 100'ü eşitmiş A1'in 8 bölü 100'ü. Çünkü onun %27 kısmı onun %8'ini şey yapmış. Bunlar gitti. A1 eşittir 27K gelir buradan. A2 de eşittir 8K gelir. 8K gelir. Ama bu hacimleri oranı. Mesela hatırlarsanız 1'e 2 ise misal bir şeyin oranı, benzerliği. Bunların hacimleri oranı ise 1 bölü 8 olur. Kübü olarak gider. Bunun da küpü olduğu için 3 bölü 2 şeklinde olacak. Sonra misal örnek veriyorum. Bu 2 ise bunun bir kenarı bunun 3 olacak. Ne diyor? Bir yüzeyin alanı. A1'in bir yüzeyinin alanı 9. A2'nin bir yüzeyinin alanı 2 çarpı 2'den bunlar kare olduğu için 4 olacak. 9 bölü 4. Şu şekilde işaretledik. Şuna döneceğim. Ama bunu yapamadım sayıyorum. Çünkü 15 dakika dedim, doldu. Şu an kontrol edeceğim ve buna bakacağım. Gerçekten buna bakacağım. Ya büyük ihtimal çözerim ama orada saçmaladım ya. Harbiden orada saçmaladım. Şimdi bir kontrol edin bakayım. Ne olacak?
Evet, baktık şimdi. Harbi biraz bir tık moralim bozuldu ama ya. Çok saçma hata yaptık yani. 10 soruda arkadaşlar. Şu soruda sadece bu boştu yani. Yapamadık bunu. Onun dışında 9 doğru bir boş çıkardık. Saçma bir hata. Gerçi tek de çözdüm yani. O kadar da abartılı bir şey değil. Çok basit bir soru aslında. Hatta uzatmış bile olabilirim yine. Yani şöyle göstereyim soruyu, denemek isteyen çözsün. Eminim ki herkes yapar yani. Yani zor bir soru değil çünkü hafif uğraştığında uğraşmaya bile gerek yok. Yakışmayan bir hata oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Yani bunu fullleyebilirdim ama işte böyle bir anlık yani, bir anlık o anlık gitti. Bir de 15 dakikayı hedeflemiştim ya. Aslında çok da altta da çözülebilirdi bu arada. İşte konuşuyorum. Bir de elimde telefonun olması. Yani aslında bir tripod falan ama paramız yok birader. Yani o kadar kredi kartı borcum var benim, tamam mı? O yüzden <laughs> fakirim birader, fakirim. Bir gün eğer ki böyle imkanlar yükselirse bilin ki parayı bulmuşumdur. Yani onun dışında imkan yok kardeş. Her neyse arkadaşlar, bu şekilde işte. Ama iyiydi sonuç olarak deneme. Güzel bir denemeydi bence. Özellikle şu soruyu yapmak yani sağlamdı. Bu soruyu yapmak önemliydi. Bunu yaptık ama gittik en basitinde hata yaptık işte misal. Böyle olabiliyor. Bundan sonra bunu böyle seri haline getirebilirim arkadaşlar. Sosyal falan da çekebilirim istiyorsanız. Sosyal fen. Devamını getirmeyi düşünüyorum açıkçası. Böyle bir bakış açısı olarak. Çünkü insanlar da istiyorsunuz, farkındayım. Her neyse bu şekilde. Bu deneme de böyle bitti. 15 dakika dedim. 10 soruyu 15 dakikada çözdüm. 9'a 0 çıkardık. Olsun. Sağlık olsun. Bir dahakinde gittikçe kademe artacak bu arada. Onu da söyleyeyim. Gittikçe seviye de artacak. O yüzden arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like, bunları demeyeceğim dostum. Seviyorsan beğenirsin. Sevmiyorsan dislike'a bas lan bas. Sıkıntı yok dostum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diyeceklerim bu. Çalışmaya devam. Yani ufak hatalar asla moralinizi bozmasın. Hiçbir şey olmaz yani. Her neyse devam. Kendinize iyi bakın dediğim gibi dostlar. Görüşmek üzere.